Dudaktan Kalbe, Diriliş Ertuğrul, Küçük Kadınlar ve Yer Gök Aşk gibi sevilen yapımlardan tanıdığımız ünlü oyuncu Burak Hakkı yeni bir aşka yelken açtı. İşte Hakkı'nın genç sevgilisi. Bakın o isim kim çıktı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. 1994 yılında düzenlenen Best of Model Türkiye yarışmasında birinci seçildikten sonra pek çok dizi ve filmde rol alan ünlü oyuncu Burak Hakkı, Yunan sevgilisi Hara Pappa'dan ayrılmıştı. Yaşamının bir kısmını Çanakkale'deki çiftliğinde geçiren Hakkı yeni bir aşka yelken açtı. 50 yaşındaki oyuncu adı Naz olan bir güzelle aşk yaşadığını duyurdu. Hakkı otomobilin aynasından yansıyan bu fotoğrafa kalp emojisi koydu. Oyuncu 2001-2012 yılları arasında meslektaşı Sema Şimşek ile evlilik yaşamıştı. İkilinin evliliklerinden Rüzgar isminde oğulları bulunuyor. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.